Kainatın efendisini bağrına basan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin beldesinden hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Medine-i Münevvere'den sizlere ashab-ı kiramın sevdasını, aşkını, sevgisini yaşadığı merkezden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri saadetinden selamlar. Şimdi değerli kardeşlerim, ruhlarıyla burada olup bedenleriyle olmak isteyen kardeşlerimle beraber buyurun, dünyanın en bahtiyar insanlarına, en güzel insanlarına adeta rahmet olan ve rahmete, aşka, sevgiye, muhabbete açılan Bab-ı Selam kapısından içeri girelim. Adeta kendinizi burada hissederek, sanki siz burada yürüyormuş gibi Bab-ı Selam kapısından içeri girelim ve Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selamlayalım ve diyelim ki: Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Ya Resulallah ben geldim. Evet, şu anda Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kabri saadetine doğru ilerliyoruz. Siz de niyetinizi yapın. Adeta buradaymış gibi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sevgilerinizi, selamlarınızı iletmeye çalışın. Rabbim size de en kısa zamanda buralara gelebilmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifini ziyaret edip ona selamlar, sevgiler, aşklar, muhabbetler iletebilmenizi Rabbim size ikram eylesin. Ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri saadetini ziyaret ile ilgili vermiş olduğu bütün müjdelere cümlemize ve sizlerin nail eylesin. Evet değerli kardeşlerim, şu anda minberin yanındayız ve bunun hemen sağ tarafından Ravza-i Şerif başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şurada Ravza-i Şerif ile buyurmuş olduğu hadis-i şerifini okuyalım. Bakın şurada ne yazıyor. Ma beyne kabri ve minberi ravzatun min riyadul cenne. Benim minberimle kabrim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir ve orası cennetin üzerindedir. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde cennetten ait tek parça vardır, o da Ravza-i Mudahhara'dır. Rabbim size de en kısa zamanda burada gelip Ravza-i Mudahhara'da namaz kılabilmeyi, burada dua yapabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ve şöyle bir ayet-i kerime vardır. Beraberce okuyalım. Rabbim bunun müjdesine cümlemize nail eylesin. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ arsalnâ min rasûlin illâ liyudâ'a biiznillâh. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Eğer o müminler nefislerine zulmettiklerinde sana gelseydiler, Allah'tan bağışlanma dileseydiler, sen de onlar için Allah'tan bağışlanma dileseydin, mutlaka Allah'ı çokça tövbeleri kabul eden ve sonsuz merhamet sahibi olacak bulacaktın. Ya Rab, biz geldik, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ahireti ithal etmiş. Günahkarız Ya Rab, çok günah işledik. Ya Rab, bu ayeti kerime müjdesini duyduk, buraya geldik. Ama Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i göremedik. Ya Rab, bu ayeti kerimenin müjdesinden bizi mahrum bırakma Ya Rab. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i şu anda bize yazan, bizimle selam gönderen kardeşlerimizi haberdar eyle Ya Rab. Haberdar eyle Ya Rab. Hazreti Ömer radıyallahu Saadet'in karşısında şöyle niyazda bulunmuştu. Ya Rab dedi, işte günahkar kulun, işte Habibin, işte düşmanım. Ya Rab dedi, eğer bu kulunu bağışlarsan Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sevinir, kulun kurtulur, düşmanın rezil olur. Ya Rab, eğer bu kulunu bağışlamazsan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzülür, bu kulun perişan olur, düşmanın sevinir.
Ya Rab, şanına yakışan kulunu affedip Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i sevindirmektir ve düşmanımız olan şeytanı perişan etmektir. Ya Rab, ne olursun Ya Rab, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şahit olduğu bu bedevinin istediklerini biz de istiyoruz Ya Rab. Cümlemize Ya Rab bu müjdeye nail eyle Ya Rab. Ve biz de diyoruz ki Ya Rab, şu anda bize yan kalpleriyle, ruhlarıyla burada olup da bedenlerini olmak isteyen kardeşlerimizin selamlarını, aşklarını, muhabbetlerini Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme takdim ediyorum. Ya Rab haberdar eyle Ya Rab, haberdar eyle Ya Rab, haberdar eyle Ya Rab, haberdar eyle Ya Rab. Evet değerli kardeşlerim, şimdi birazdan Muvacehene denen pencereden ki dünyanın en mutlu, en güzel görüntüsünü süren pencerenin karşısından ve sizinle beraber buyurun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i selamlayalım, ona sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, her kim bana selam gönderirse mutlaka onu melekler bana getirir. Her kim beni selamlarsa ma min ahadin yusellimu aleyye illa raddallahu aleyye ruhu raddu aleyh. Her kim bana selam verirse Allah bana selam ruhumu iade eder ve onun selamına muhakkak mukabele ederim. Değerli kardeşlerim, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin selamlarımıza icabet etmesini bilmemiz gerçekten hadiseyi tarifi imkansız olan boyuta taşınmaktadır. Öyleyse buyurun beraberce. Önce Yüce Rabbimiz tarafından selamlanan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Allah-u Teala'nın selamıyla selamlayalım. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayre halqillah. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'al müznibin. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve ahirin. İşte değerli kardeşlerim, dünyanın en mutlu görüntüsünü bize sunan muvacehe penceresi. Ve hemen yan tarafında Esselamu aleyke Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh fil gâri thani cezakallahu an. Esselamu İslam Allah merza an ve refa'a derece ve ekrim mekame ve ciz sevabe bifadlike ve keremeke ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Ya Rab, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri şerefini ziyaret ettik. Şu anda bize yazan kardeşlerimizin selamlarını ilettik. Ya Rab, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den haberdar eyle. Amelimizi zayi etme Ya Rab, zayi etme Ya Rab, zayi etme Ya Rab, zayi etme Ya Rab. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri şerifini ziyaretiyle vermiş olduğu müjdelere cümlemizi nail eyle Ya Rab, cümlemizi nail eyle Ya Rab, cümlemizi nail eyle Ya Rab. Evet değerli kardeşlerim, Hülya Haseki, İvelin Aktana, Ahmet Akdemir, Fatma Candemir, Huriye Huriye, Şaban Altundal, Tuğra Dağ Deviren, Sevim Kalkan, Ömer Duran, Fethi Yıldızhan, Hafize Ayhan, Mehmet Dikmen, Rahime Şen, Yasemin Sarı, Mehmet Ünal, Emine Bayrak, Elfide Aksoy, Huriye Baş, Meryem Güzel, Selime Bayraktar, Ahmet Akdemir, Hafize Ayhan, Emine Enes, Trabzonlu Mustafa, Şükran Uğur Ayaz, Selime Bayraktar Çelik, İbrahim Yavuz, İsmail Toprak, Mehmet Dikmen, Dursun Çakır, Yahya Kaymak, Meryem Güzel, Yılmaz Ata, Meryem Güzel, yine Elif Güzel, Ali Yaşar, Tuğral Dağ Deviren, Gülten Demircan, Şahap Onay, Şadiye Yemişçi, Ahmet Çelik, Serap Yüce, Selime Bayraktar Çelik, Dursun Çakır, Ayşe Köse, Meryem Güzel, Emine Enes Medine, İsmail Toprak ve aleykümselam, Ahmet Akdemir, Çiçek Mesut Halit, Hafize Ayhan, Murat Konuk, Yılmaz Ata, Gürcü Çakır, Mustafa Çoğalan. Ya Rab, şu anda bize yazan, bizimle selam gönderen bu kardeşlerimizin ne hayırlı muratları varsa en kısa zamanda Medine-i Münevvere'de bunlar ikram eyle, umduklarına nail eyle, korktuklarından emin eyle, her iki cihanda aziz eyle. Kabe-i Muazzam aşkıyla Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sevdasıyla yanıp tutuşan bu kardeşlerimize en kısa zamanda buralara gelebilmeyi nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, sa'yimizi meşkûr, zembimizi mağfur, amelimizi makbul, ticaretimizi ticaretellen tebur eyle. Ya Rab, cümlemizi, bütün ümmeti Muhammed'i dünyada Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan yarın ahiret yanından ayırma Ya Rab. Cümlemizi ondan hoşnut ve razı eyle. Cümlemizi Ya Rab, dünyada kendilerine izzet ikramda bulunduğu nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber dost komşu olabilmeyi nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, ümmeti Muhammed ıslah eyle, ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Ya Rab, asr-ı saadet dönemini en güzel, en mutlu yaşayan ve büyük yüce Rabbimiz tarafından taltif edilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından gökteki yıldızlar gibi takdir edilen ashab-ı kiramın yolunda cümlemizi daim ve kaim eyle. İhdinas sırat-ı müstakim üzere cümlemizi daim ve kaim eyle. Cümlemizin, neslimizin Ya Rab, ümmeti Muhammed'in ahlakını Kur'an-ı Kerim ahlakıyla, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahlakıyla tezyin eyle. Envar-ı Kur'an-ı Azim-ı Şan'la tenvir eyle. Meleği alada ruhlarımızı ruhlarını ferahnak eyle. Tevhid-i yezdanla ma'mur eyle. Ya Rabbi, bilad İslam'da ezilen, üzülen, cefa çeken, aç ve susuz kalan mazlumlara, mağdurlara, çaresizlere, kimsesizlere, ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Ümmeti Muhammed'in bütün sıkıntılarını izale eyle, bertaraf eyle, dertli olanlara devalar ihsan eyle, hasta olan kardeşlerimize Şafi ismi şerifinle acil şifalar ihsan eyle. Görünür görünmez kaza ve belalardan, ansızın gelebilecek musibetlerden, afat-ı semaviye ve araziyeden cümlemizi ümmeti Muhammed'i bilad İslam'ı muhafaza eyle. Ya Rab, devletimize dirlik, düzenlik, milletimize birlik ve beraberlik, yönetici ve idarecimize Yönetici ve idaremize basiret, dirayet ihsan eyle. Ordumuzu, emniyet güçlerimizi, polisimizi, askerimizi, Mehmetçimizi havada, karada, denizde düşmana, teröre karşı daima mansur ve muzaffer eyle. Harici ve dahili düşmanlarımız dinimize, vatanımıza, kutsalımıza saldıran, el uzatan, dil uzatanları zelil ve perişan eyle. Bizi bölmeye çalışan, aramıza nifak sokan, sokmaya çalışan emperyalistleri, siyonistleri, onlara destek verenleri, teröristleri, onları desteklerini zelil ve perişan eyle ya Rab. Zelil ve perişan eyle ya Rab. Ya Rab ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rab. Ahirete irtihal etmiş olan bir zümre geçmiş âbâ-i ecdadımıza rahmet eyle, taksiratları raf eyle, makamların âli mekanlarını cennet eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şefaat uzmalarını nail eyle, nar-ı cehimden muhafaza eyle. Aksel gayemiz olan cennet ve cemalin ikram eyle. Ya Rab bu kardeşlerimizin ne hayırlı muratları varsa sence malumdur, en kısa zamanda ikram eyle. Medine-i Münevver'in rahmetinden, feyzinden, bereketinden cümlemizi bu kardeşlerimizi hissedar eyle, nasipdar eyle ya Rab. Nasipdar eyle ya Rab, nasipdar eyle ya Rab. Namaz kılmayan kardeşlerimize ya Rab, namaz sevgisini nasip eyle, ehli kıble eyle. Gafletten uyandı, günahlar içerisine çırpınan, namazdan, niyazdan, zikirden, Kur'an-ı Kerim camiden, cemaat uzak kalan kardeşlerimize en kısa zamanda hidayet ihsan eyle. Hidayet ihsan eyle ya Rab, hidayet ihsan eyle ya Rab, hidayet ihsan eyle ya Rab. Ya Rab bizleri her iki cihanda aziz eyle, niyetlerimize hayır eyle, umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle ya Rab. Ya Rab acizane dua ediyoruz, Ya Rab dualarımızı kabul eyle. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den cümlemizi haberdar eyle, hoşnut eyle, razı eyle. Bırakmış olduğu emanetlere sahip çıkabilmeyi, hayatımıza aktarabilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rab. Nasip ve müyesser eyle ya Rab. Ya Rab Efendimiz sallallahu <laughs> aleyhi ve sellem 1400 sene önce buyurmuştu. Ahir zamandaki ümmetimi çok ama çok görmeyi arzu ediyorum. Yarın mahşer gününde Havz-ı Kevser etrafında onları bekleyeceğim. Dolu kaselerle onları havzımda ikram etmek istiyorum. Ya Rab cümlemizi ya Rab bu müjdeye nail eyle ya Rab. Bu müjdeye nail eyle ya Rab. Bu müjdeye nail eyle ya Rab. Bir an olsun bizleri nefsimizden baş başa bırakma ya Rab. Ashab-ı kiram gibi ya Rab, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme karşı sevgi besleyebilmeyi ya Rab nasip ve müyesser eyle ya Rab. Nasip ve müyesser eyle ya Rab. Nasip ve müyesser eyle ya Rab. Ya Rab, kardeşler arasında, eşler arasında dargın, kırgın olan, konuşmayan, küs olan kardeşlerimiz, eşlerimizin arasındaki dargınlığı, küslüğü ya Rab, aşka, sevgiye, meveddeye tevdil eyle ya Rab, tevdil eyle ya Rab, tevdil eyle ya Rab. Ya Rab tevdil eyle, ümmeti Muhammed'i ya Rab ıslah eyle, ümmeti Muhammed'e şuur ihsan eyle. Hak ve hakikati anlamayı nasip ve müyesser eyle. Ya Rab dinimize, kutsalımıza saldıran, hadis-i şerifimize saldıran, hakaret edenleri ya Rab, iftira atanları zelil perişan eyle ya Rab. Zelil ve perişan eyle ya Rab. Zelil ve perişan eyle ya Rab. Yardım eyle ya Rab. Ya Rab cetmişlerimize rahmet, ceddimize ya Rab Neslimize merhamet eyle ya Rab. Neslimize merhamet eyle ya Rab. Evlatlarımızı, nesillerimizi hayırlı eyle. Sana layıkul Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık ümmet eyle. Anne babalarına muti eyle ya Rab. Muti eyle ya Rab. Evlenmek isteyen kardeşlerimize, gençlerimize hayırlı işler, hayırlı eşler, salih ve salih eşler nasip ve müyesser eyle. Hayırlı huzurlu yuvalar kurmalar nasip ve müyesser eyle. Geçim sıkıntısını çeken kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle. İşleri bozulan kardeşlerimize hayırlı bereketli işleri ihsan eyle. Borçlu olan kardeşlerimize borçlarını ödeme kolaylığı ihsan eyle. İkram eyle ya Rab, ikram eyle ya Rab. Evet, Ayşe Köse, Selahattin Bey, Hüseyin Sarı, Mehmet Dikmen, Osman Balkan, Elfide Aksoy, Huriye Huriye, İbrahim Filik, Neşe Emine Koç Korkmaz, Şadiye Yemişçi, Ayşe Köse, Melek Zandolu Çalış, Melek Parmaksız, Mehmet Dikmen, Güllü Demirören, Şadiye Yemişçi, Ahmet Akdemir, Yaşar Deniz. Evet, Rabbim ne hayırlı muratlarınız varsa size ikram eylesin. En kısa zamanda buralara gelebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Nebiler Server. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevginizi, saygınızı, aşkınızı, muhabbetini Rabbim ziyade eylesin. İbrahim Yavuz, Nursel Kaya, Emine Kazancı, Selime Bayraktar, TC Sibel, Ali Fasal, İsmail Aydın, Gülay Şahin, Nural Sezer. Ya Rab, şu anda bizden dua isteyen, bizim için de dua et diyen bütün kardeşlerimizin Ya Rab istekleri sence malumdur. Hasta olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Mağdur olan, sıkıntılı olan kardeşlerimize yardım eyle. Dertli olanlara devalar ihsan eyle. Şu anda bize yazan kardeşlerimiz ne istiyorlarsa sence malumdur. Rabbim en kısa zamanda onların isteklerine en kısa zamanda itibar edilip de dualarını kabul eyle. Ali Taş'tan, Havva Güven, Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Resulallah. Ömer Duran, Aydın Ayan, bize de kısmet etsin diyor. Rabbim en kısa zamanda nasip eylesin. Eyüp Hamzaoğlu, Nimet Kabay, evet. Serdar Gümüş, evet. Evet değerli kardeşlerim, biraz ara vermiştik. Nasip olursa bundan sonra inşallah canlı yayınlara devam edeceğiz. İsteklerinizi, dualarınızı, selamlarınızı gönderirseniz inşallah biz de aracı olup Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kabe-i Muazzam'a iletmeye çalışacağız. Rabbim cümlemizi layık eylesin. Mehmet Bilgin, Erdoğan Ünsalan, evet. Hanife Özdemir, evet. Fadik Kılıç. Evet değerli kardeşlerim, şimdi size Ravza ziyareti nereden yapılıyor, sıra nerede bekleniyor onu göstereyim. Ravza'ya ziyaret için herkese bir hak veriliyor ve buraya girmek için izin belgesi gerekiyor. Şu anda görüyorsunuz. İşte Ravza'ya girmek isteyenler buradan sıraya giriyor. Şu anda bayanlara Ravza ziyareti açıldı. İşte buradan sıraya giriyorlar. Ta aşağıdan sıra başlıyor. Buradan turnikeden geçiyorlar ve buradan devam edip Babu Nisa kapısı, Cibril kapısının bir öteki kapıdan içeri girip o şekilde Ravza'yı ziyaret ediyorlar. Orada namaz kılıyorlar. Rabbim size de en kısa zamanda buralara gelebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. İşte Ravza ziyareti bu şekilde yapılıyor.
Evet değerli kardeşlerim, gerçekten burada bulunmak insana farklı bir haz, farklı bir güzellik, farklı bir mutluluk yaşatıyor. Bunu anlamak, anlatmak mümkün değildir. Çünkü hala hac ve ümre keşfedilmeyi bekleyen bir ibadettir. Hala biz anlayamadık. Bir nebze de olsa buranın manevi havasını biraz tadabilsek, o zaman daha güzel zenginliklere inşallah ulaşacağız. Evet, şunu iyi bilin ki bir kulun en önemli ibadetinde Yüce Rabbimiz bütün müminler afiyet içerisinde güzel, en güzel bir şekilde yerine getirebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Evet. Evet, siz dua edin, ben amin diyeyim. Evet, amin. Rabbim Ahmet Düzcan, bu kardeşlerimize en kısa zamanda Rabbim buralara gelebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Asiye Kısa, Orhan Eyüpoğlu, evet değerli kardeşlerim. Evet, tam karşısı Cennetül Baki. Yarın sabah nasip olursa orayı ziyaret edeceğiz. Ashab-ı kiramın ruhuna Kur'an-ı Kerimler göndermeye çalışacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzide ashabını inşallah yarın sabah ziyaret edeceğiz. Sizin de hatimlerinizin dualarını orada yapacağız.
Miyasen Cinal. Evet. Değerli kardeşlerim, işte Mescid-i Nebi'nin kıble tarafı, avlu kısmı. Tabii buralara gelen, buraların kıymetini bilen, şu anda burada olmak isteyen kardeşlerim, şunu bilin ki kişiyi niyeti hedefe taşır, niyetinizi büyük tutun. Allah için yararlanın. Rabbim inşallah kısa zamanda size de nasip edecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'mal bin niyat ve innema likulli emrin ma neva buyurmuşlardır. Kişi neye niyet ederse Allah Celle Celaluhu onu ona takdim eder. Kadir Harman Kaşı, Fatma Yahya, Enes, Muhammed, Hamdullah. Evet. Amin. Cümlemizin kabul eylesin. Nurdane Çelen.